Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Bir ses duydum. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Hain yüzler gördüm o gece. Korkar mı senin oğlun? Korkmaz. Korkmadım. Zekai Paşam aradı baba. Bir hain adamlarıyla birlikte size yaklaşıyor. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Yine kulağıma kanat sesleri geldi baba. Rüya değil bu kez. Uyanıktım. Sanki ellerim, omuzlarım çeliktendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Hazırlanıp bahçeye çıktım. Hainin etrafında karanlık yüzlü adamları vardı. Bir arslanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Engellemeye çalıştım, durmadılar. Ben de silahımı çekip baş haini başından vurdum. Otuz kurşun yedim, bedelini ödedim.